Zehirlendi iddiası.
Olabilir yani, çok kuvvetli ihtimaldir. Bana kalırsa Atatürk'ten daha kalabalık etrafı. Asıl yalnız Atatürk'tür. Osmanlı'nın son zamanında bu teknoloji yoktu açıkçası. Çok methettiğimiz Sultan Abdülhamit Han, Sultan Abdülaziz'in bıraktığı şeyi devam ettiremedi. Tekkeler, medreseler hep karşı Fatih'in sevmediği sadrazam methediyorlar mesela. Kitle cahildir. The mob is ignorant demek.
Bugün İlber hocamız ilk kez Onedio'da. Nasılsınız hocam?
Sağ ol, teşekkürler.
Biz de çok iyi. Sizi gördük, daha da mutlu olduk. İlber hocamızın kitabı da çıktı. Fatih Sultan Mehmed, Doğu'nun ve Batı'nın Efendisi. Biz kitaplarımızı aldık hocam. Biz hediye kitap kabul etmiyoruz. Kendimiz alıyoruz ve imzalatmaya geldik.
Ha, iyi.
İmzalarsınız değil mi?
İmzalarım. <laughs> Ben de çok kitap verirdik size.
Hocam bu bölümde sizinle Fatih Sultan Mehmet'i konuşacağız. Bazı varsayımları topladık. Sosyal medyadan ağırlıkla topladık.
Hmm.
Ben size varsayımı yönelteceğim. Siz de onun üzerine fikirlerinizi ve bilgilerinizi bizle paylaşacaksınız.
Hmm.
Önce kişisel hayatıyla başlayalım dedik. Şöyle bir varsayım var. Deniyor ki Fatih'in entelektüel bir yalnızlığı vardı. Devrin alimleri bile onun vizyonunu takip etmekte zorlanıyordu. Doğru mudur hocam bu ya da ne kadar doğrudur?
Kısmen doğru. Yani çok seçkin adamlar var. Mesela Molla Lütfi çok iyi anlaşıyor. Biliyorsunuz Molla Lütfi sonra e, katledildi, idam edildi. Görüşlerinden dolayı ondan çok iyi anlaşıyor. Ecnebilerden anlaştıkları var. İtalyanlardan. Tursun Bey, bakan üyesimiz, hükümdarını bütün cepheleriyle anlamış biri değil. Bu yani kalemi yetmiyor. Bir de Akkoyunluların bakan üyesi var. Onlardan sonra bize geçenler var. Onların da öyle metiyesi falan pek bir şeye benzemiyor. Yani onları söyleyeyim. Bak Osmanlı bakanüvisleri çok zayıflar o devirde. Genelde hepsi değil ama var değerli adamlar. Tabii Ali Kuşçu falan gibi astronomi, matematik insanları var. Yalnız değil, bir muhiti var. Saatlerce, günlerce tartıştıkları, konuştukları oluyor. Çok aktif tabii. Çok aktif. Sarayda kalır. O zaman Hırkayı Saadet Dairesi onun hususi dairesiydi. Sonradan o hale geldi Mısır'dan sonra. Böyle bir kendine göre bir Rönesans senyörü, kitap toplayan, tensih yaptıran, efendimi istinsah ettiren, onları kopyalarını çektirten, Çağatayca, Arapça, Farsça, Çağatayca denmez de işte bizim Çağatay lehçesindeki edebiyat, Uygurca, bunlar var yani, katipler var. Matematik, atlasları kullanıyor Yunanca. Yani Yunanca eseri okutuyor, dinliyor, öyle anlaşılıyor ama bir şerhler var görülmüş. Hayatı çok iyi, yalnız adam değil. Yani bana kalırsa Atatürk'ten daha kalabalık Etrafı. Asıl yalnız reformatörü Türkiye tarihinin Atatürk'tür.
Hocam bu Rönesans dediniz ya, hemen şeyi de sormak istedim. İtalya'ya gitmeden de Rönesans'ı kendine celbetmiş biri diyebilir miyiz?
Evet, o zaman mümkün o yani eser getiriyor, bakıyor, takip ediyor. Haritayı kim gidecek? O zaman gezmek bu kadar kolay değil ki, nasıl gidecek? Giderse seferle gidiyor ama öğreniyor daha evvelden. Coğrafya bilgisi kusursuz, o çok açık. Çok açık yani.
Bir diğer varsayıma geçelim. Fatih kendisini bir Osmanlı padişahından çok bir Roma imparatorunun devamı olarak konumlandırıyordu.
Evet, o ünvanı çok seviyor ve çok kullanıyor ve öyle de oldu. Yani klasik Roma'nın doğu sınırlarına ulaştı hemen hemen. Mısır, Suriye falan dışındaydı tabii ama öbür taraftan da Balkanları tamamladı yani Tuna Mansabı'na kadar. Hatta İtalya'ya da adım attı.
Peki hocam bu hani şimdi seferden bahsettiniz ya, şöyle bir sözü var. Sakalımın bir teli bile nereye gideceğimi bilse sökerim diyor ya. Gerçekten komutanlarıyla bile paylaşmayacak kadar bu seferleri çok gizlice mi planlıyordu?
Yani o örtük konuları tartışmayı sevmiyorum çünkü bir yere çıkılmıyor. İki ihtimal var çünkü daha bu Gebze sahasında öldü biliyorsunuz. Sahra dediğimiz yer, oradaki konaklamada Dil iskelesinden açılacak gemilerle nereye geçecek? Karşıya geçip oradan doğuya mı devam edecek ordu sağ koldan? Veya efendime söyleyeyim oradan Ege Denizi'nden İtalya'ya mı gidecek? Otranto'da çünkü Gedik Ahmet Paşa, o sır tabii. Bakmak lazım. Şimdi ona göre de şey yürütüyorlar. Hekim Jacobo, Venediklerin adamı zehirledi bunu diye. Jacob şey tedavi ediyor. Gutu, gut hastalığını. Fatih'in gutuna da very good demek daha iyi olacak. Yani çok ağır hastası yani Mareşal hastalığı bu. Çünkü perhize dikkat etmiyor. Yani çok aşırı protein yiyor. Deniz mahsulleri falan. Devamlı çizmeden ve at üstünde oturmaktan tabii dolaşımda aksaklıklar geliyor ayak kısmında. Ve bunun tedavisi o gün yok. Belki bugün de çok iyi değil hala. Bazı özel ilaçlar oluyor. Ondan bu iş başıldı deniyor. Yani ani ölüm. Maalesef kırk dokuz yaşında gitti. Çok genç.
Geçen bir programda da bundan bahsetmişsiniz. Zehirlendi iddiası, zehirlendi iddiası.
Olabilir yani, çok kuvvetli ihtimaldir. Çünkü başka türlü düşünmek mümkün değil, öyle bir kronik hastalığı falan yok.
Tek oradaki problem gut hastalığının, özellikle deniz mahsullerinin.
Gut hastalığı ama yani kroniktir ama yani tedavi ediliyor. Zaman zaman geçiyor. Her mesela Marshal Konde'ye taze güvercin kanı sürerlermiş. Ama bak düşün, Konde on dördüncü Louis devri. Yani iki yüz sene sonra bile aynı şey. Fransız tıbbı en ilerisi o zaman. Taze güvercin kanını kesip ayağına sürüyorlar. Şişiyor çünkü bütün şeyler. Gutu biliyorsunuz Kriz hastalığı.
İstanbul'un fethine de geçelim hocam. Burada şöyle bir varsayım var.
Evet.
Donanmanın karadan yürütülmesi sadece askeri değil, psikolojik de bir hamleydi.
E tabi o çok görülmemiş bir şey yani bir sabah gör ansızın gelebilirim gibi bir şey. Bir bakıyorlar tepeden ama gelen inenler öyle Venedik kanyonu bilmem ne okyanusun koca karınlıları falan değil. İşte çektirme tipi böyle hafif gemiler. Onları çekmesi kolay. En akla yakın teori şeyinki bizim Edebiyat Fakültesinden arkadaşımızın teorisidir. Fetih ve Kıyamet kitabında onun üzerinde durur. Bugünkü Beşiktaş stadının olduğu yerden başlayıp şeye doğru iniyor. Feridun Emecen yani Halice indiriyor. Halice indirmesi için bizim bugünkü Galata yani nedir? Unkapanı'nın etrafı, Unkapanı'nın hattında bir sur var. Demek oradan indiriyor. Yani orayı geçiyor. Bir, bir sur var orada Pera bölgesinde Galata'da. Cenovalıların onlarla uğraşmadan iniyor. Tabii kimsenin bir şey yapacağı yok o tarafta. Bu tarafta da saha dar. Haliç kıyısındaki surlar zayıftır. Ama yani şunu söyleyelim, İstanbul'un fethi o surlar dolayısıyla olmadı zaten. Yani oradan girdi o gemilerde adamları. Gemilerin üstü asker yüklü. Bir köprü kurdular, karaya da çıktı ama onlar yüzünden orası delinmiş de oradan girilmiş değil. Gene Topkapı tarafından. Yani bugünkü Topkapı ana surlardan oldu. Çok ağır lüleler atıyor toplar. O ağır toplar, şahi toplar bizde vardır yani o kadar o zaman öyle harp tekniği açısından.
Yine hocam zaten siz de bahsetmiştiniz.
Evet.
Silahlara çok meraklı ve diplomasız bir mühendis kadar onları inceleyebilen ve geliştirebilen biri.
Çok yok mühendisliği biliyor. Yani ona meraklı. Matematik biliyor, balistik hesap biliyor. Yani o zaman teknik üniversite yok işte öyle öğreniliyor.
Doğru. Burada ben yine bir şey gördüm. Hemen size sorayım, çok kısa bir cevap alabiliriz. Gemileri karadan yürütme fikri aslında bir İtalyan mühendise aitti gibi bir iddia gördüm. Bu ya-
Olabilir, her yerden olur. Yani kızaklarla çekilir. Herkes düşünebilir onu. Toplar da aslında Macarların işi ama Macaristan'da olmadı öyle top. Yani ne ondan evvel ne ondan sonra. Mesela Matthias Corvinus, Fatih'in arkasından gelen Hunyadi Yanoş'un oğlu. Çok iyi komutan ve Beçi falan aldı yani. Macar Krallığı'nın ordusunu merkezileştirdi ama maliyeyle bağdaştıramadı o masrafı. Çok isyanlar falan çıktı. Ama yani becerikli adam. Orada tutturamamışlar öyle şey mesela. Onun için bu Türk harp teknolojisi aşağı yukarı Viyana'ya kadar çok üstün. Girit cenginde, Girit kuşatmasında toplarla başarı gösterilmiş değil. Çünkü kaleler çok sağlam Kandiya'da falan. Lağım sistemiyle kazandık onu, yeraltı tünelleriyle. Viyana'da o muvaffak olamadı. Yani şey anlatıyorlar işte, hissedildi, bulundu falan filan, o değil. Yani artık kale savunmalarında yeni bir sistem geliştirildi. Bastay dediğimiz sistem ve oraya çok zor, gereken ikmal yapılamadı. Toplar iri olmakla birlikte sırf mühendislikle olacak şey değil, iyi komutan olmak lazım. Merzifonlu ikinci kuşatmada çok iyi bir mülki amir olmasına rağmen iyi bir marşal değil. Yani öyle büyük orduya layığıyla komuta edemedi.
Hocam siz hep söylüyorsunuz ya Fatih Sultan Mehmet bir askerdi.
Evet.
En başta askerdi diyorsunuz. Ben şeyi gördüm. Evet, stratejik olarak da çok bilgili ama fiziksel olarak da güçlü ve demişler ki özellikle kuşatma sırasında orduya moral vermek için her gün sahada görünmüştür.
Görünür görünür öyle komutan yani. Ta arkada oturmuyor. Çok şey görünüyor tabii. Ya zaten surların etrafındaki ordu yüz bini bulmaz. Olmaz yoksa yani geç çıkamazsın öyle. Şişirme rakamlar kullanılamaz. Yani o kadar askeri oraya celbedemezsin. Onları ne besleyebilirsin? Hijyen problem yaratır. Çok zor bir şey değil mi? Şimdi gidin surların etrafında bir tur atın oraya, ne kadar adam yığılabilir?
Bir de onun lojistiği, yemesi, içmesi, bakımı.
Temizliği falan.
Nereden çıktı bilmiyorum hocam. üç yüz bin, dört yüz bin.
Yok cam atıyorlar, hepsi atıyor öyle şeyleri. Çok kolay rakam atarlar onlar. Herhalde şu kadar metrekarede şu kadarı duruyor diye. Kuşatma tarihi hep hatalı. Mesela Hammer Azeb'i Arap diye okumuş. Çok yaygın. İkisi de böyle ayn, Ra ve B yazılır. Yalnız Ra'yla üzerine nokta korsan Azep olur. Azep askeri herhalde nokta düştü, okuyamadı Hammer onu. Yani nokta düştü çünkü bilir Arapça, Farsça. Araplar diyor, Araplardan bahsediyor. Arap marap yok ortada. Azep onlar, donanma piyadesi yani. Zaten bizim bu Azephane Camii Sokullu'nun yaptırdığı Unkapanı'nın başında orada Azephane'yi de kimdi o? Amatör bir rehberi vardır İstanbul'un, Robert Kolej hocası. Freely, John Freely. Azap diye okumuş şey yani bir sonra herhalde azaphane diyorlar ya, Arap azap kapıyı azaphane falan. Bu da azabın şey olduğunu, çile çekme, delirme falan, o öyle tercüme etmiş onu. Çok komik, azaphane dediği işte bir şey marin yani, kendi de askermiş o, bilir onu ama öyle hatalar oluyor. Kaynakları iyi kullanamıyorlar. Mitos karışıyor, lejanlar var işin içine karışan. İşte bu Uzun Hasan'ı diyorlar. Uzun, aman Uzun Hasan falan değil mesele yani. Birileri çıkacak tabii oraya. Çıkar. O çok önemli. Sancak dikecek. Gediklerin açılması mühim. O gedikler tamir edilemezse girer oradan. O çok zor savunması. Efendim içeride adam yok diyor. Olmaz olur mu? Bütün Cenovalılar, Venedikler falan. Bilhassa Cenovalılar çok kuvvetli savunmacı o zaman.
Justiniani falan. Ama mukadder artık İstanbul'un düşmesi, o da var. Çünkü İstanbul kuşatılmış zaten. Etrafı tamamıyla Osmanlı. Bir tek bugünkü Galata'da İtalyanlar var bunlara dışarıdan yardım eden. Ve tabii İstanbul'un fethinden sonra İtalya'nın Venedik ve Cenova Cumhuriyetlerinin doğuda vaziyeti çok sarsıldı. Yani Karadeniz kolonilerini kaybettiler. Nüfuzları gitti. Devam ediyor oturuş mesela. O kadar ediyor ki Kefe'de bir Ceneviz mahallesi vardır. Oradan Cenevizlerden birisi Kırım Hanlığı'nın Litvanya sefiri. Mirza Vincenti adımı Mirzalık da vermiş han. Öyle şeyler oluyor yani ama bu devam edemiyor. Yani bu nüfus kırılıyor. İtalya rolünü kaybediyor Akdeniz'de.
Burada hocam sizi yine sizden duymuştum. Aslında coğrafyayı değiştirerek Fatih Sultan Mehmed Han kaderimizi de değiştirdi değil mi?
Evet. E işte tabii biz çünkü kara devletiyiz. Yani biz Anadolu'ya gelene kadar kara devletiyiz. Bizim gördüğümüz deniz, nehir ve göl. Yani Rusya da öyleydi. Rusya'da ne zannediyorsun, kara devletiydi. Rusya'da mesela nehir, kıyılar, kıyı lafı var ya, kıyı, berek. Kıyının çoğulu ikilemdir. Dualist derler ona. Anladın mı? Berega mesela ikili. Beregi değil. Öyle kullanılmaz. Bilen bilir bunu. İkili çünkü iki kıyı görüyor herif. Nehirden başka bir şey yok. Türklerde böyle nehir ve şey görüyoruz. Biz ancak Selçuklu devrinde bir Çakabey şu bu falan geçiş beylikler dönemi ama hiç mühim değil. Selçuklu devrinde iki limanımız var. İki tersane var. Alanya ve Sinop. Ama asıl denize çıkışımız Fatih'ledir. Yani donanma kuruşumuz onunladır. Artık değişmiş orada. Baktığınız zaman tekne sayısına. O yüzden denize açılan bir hükümdar. Ve o günden bugüne işte on beşinci asırdan yirmi birinci asrı artık çarkta bir deniz devletiyiz. Doğu Akdeniz'de teknolojiyi geliştiriyoruz. Bunlar hepsi tabii yirmi senede olmuş şeyler değil. Öyle propagandayı boş verin siz. Yani bu iş ciddidir. Ama mesela Osmanlı'nın son zamanında bu teknoloji yoktu açıkçası. Çok methettiğimiz Sultan Abdülhamit Han, Sultan Abdülaziz'in bıraktığı şeyi devam ettiremedi. Donanma konusunda son derece ihmalkardı ve Balkan Savaşı'nda bunun sıkıntısını çektik. İstiklal Savaşı da böyle bitmezdi. Yani hiç gemi kullanamadık çünkü. Yani en azından birkaç gemi adayı geri alabilirdik Ege'de ama hiç donanma yok. Olmayınca olmaz. Onun için değişim çok geçtir. Yani ama temeli Fatih'e gider. Bu yüzden onu selamlamak durumundayız. Ondan sonra Yavuz Selim düşmüştür biraz bu şeye. Zaten Garp Ocakları Kuzey Afrika onun hakimiyetidir. Ve bu konuda bir Alan Michael diye bir Amerikalı Türkologun eseri var. E ondan sonra Kanuni devri falan. Fakat bu tabii biz İtalyanlara örnek alıyoruz. Denizcilik terimleri İtalyanca. Bizans'ta da öyleydi son zamanda. Şimdi Değişti. Şimdi artık dostumuz, düşmanımız Türk Bahriyesi ile rekabet halinde bunu yok etmeye çalışıyorlar. Bu çok açık. Onun için iç ve dış ihtilat, müdahaleler hepsi son derece zararlı. Onu size söyleyelim.
Hocam bu şimdi size soracağım şey hoşunuza gitmeyecek de bu niyeyse böyle hissediyorum ben. En vizyonlu, en cesur padişah Fatih Sultan Mehmet mi acaba?
Yo, iyi marşallardır. İlk dokuz padişahımız çok iyi marşal. Sonra dördüncü Murat öyle. Ama Fatih başka türlü bir adam tabii. Çok genç yaşta çok şey bilen, çok kültive. Kanuni'de de var öyle eğilimler ama mukayese edilmez. Yavuz Selim'de de var, o da edilmez. Yani başka türlü bir yapıları var bunların. Hakikaten Fatih çok öncülüğü olan biri. Mesela babası da enteresan bir adam ama ona yetmez tabii. otuz sene idare etti o. otuz senelik saltanatı bununki kadar değil mesela. Fatih on iki yaşında bir indi çıktı. Ondan sonra on dokuz buçuk yaşında bir daha çıktı. E kırk dokuz yaşında da öldü. Yani aşağı yukarı otuz yıldır ikinci saltanatı. Birinciyi bırak yani o şey. Çok şey yaptı. En çok sefere giden, en çok başarılı olan, donanma teknolojisini, tophaneyi en çok geliştiren ve açıkçası tahta çıktığı zaman doğru dürüst tarih yazımı yoktu memlekette.
Hmm.
Onları teşvik etmiş. Çok önemli. Devlet nizamında, protokolda bu kadar oturmuşluk yoktu. Kanunnameler öyle yani ve arazide reform yaptı. Yani müthiş bir emlak ve şey, tarikatlara falan verilen araziler falan var. E, hususi haslar, bunların sayılarını azalttı. Miri araziyi arttırdı. Çok önemli bir devlet teşkilatını kurması var. O bakımdan önemlidir.
Bu İstanbul'un fethiyle ilgili hocam son sorum şu olacak. Yani şöyle bir şey okudum, buradan genel bir şey de gidebiliriz. Ayasofya'yı camiye çevirmek yerine yıkmayı bir an için düşünmüştü gibi. Aslında şunu sormak istiyorum. Şehri fethettikten sonra şehre nasıl davrandı kısaca? Oradaki insanlara...
E şehri çok önemli. Bu şehir bitap. Şehir bizden dolayı bitap düşmüş değil. Onu öyle yazıyorlar. O bin iki yüz dörtte gitti. Haçlı sürüleri hakikaten yamyam, hakikaten katil ve hakikaten soyguncu. Bunlar artık o devrin Bizans kroniklerinden Konyatis gibi bir ikisinde bizim rahmetli Işıl Hoca yayınlamıştır yani. Korkunç şeyler. Mesela kadınlara falan müthiş bir tecavüz devri başlıyor. Emniyet kalmamış o bin iki yüz dörtte. elli yıl kadar kaldı Haçlı Krallığı burada. Ayasofya'yı tarumar ediyorlar. Her yeri çalıyorlar. Bavyera'da falan uzak köy kiliselerinde İstanbul'dan yağmalanan mallar var kiliselerden. Mukaddes emanet diye getirip köşeye koymuşlar. Birkaç yıl evvel kiliseleri tetkike çok meraklıdır Süreyya Faruki Hoca. Frankfurt'ta rastladık da bana bir o günkü broşür bakın dedi, şu Rezalete dedi. Şimdi köye gittim dedi. Köyün şövalyesi katılmış Haçlı seferlerine, soyup getirmiş bir şeyleri kiliseye koymuş. Onun broşürünü gösterdi. Bu çok oluyor. Yani bir sürü yerde görüyorsunuz. Hatta ilişkiler iyileştiği için Vatikan bazen bazı şeyleri bizim patriarka hediye ediyor. Geri veriyor demek. Yani hepsini almak mümkün değil. Venedik'teki atlar değil mi efendime söyleyeyim, böyle bir sürü kıymetli şeyler hipodromdan, civardan giden. Şehir yıkılmış. Yani İstanbul'un topografisi üzerinde nasıl bir yerleşim var? Kargir yapılar mı, ahşap yapılar mı? Bunu bile bilmiyoruz. Nüfus çok düşük. Sonra son devrin Bizans zenginleri, devlet adamları Grand Dük Dukas, ne Notaras Grand Dük diyorlar ona da. O bile paraları Floransa bankalarına yığmış. Yani bugün de kaçırılıyor ya, onun gibi. Servet yok ortada. Zaten imparatorun hazinesindeki tören için altın, gümüş pırlantalar bile yok yani. Sahteleri kullanılıyor. Kütüphaneler boş, ne kalmış ne gitmiş belli değil ama bir sürü kitap var batıda. Tabii bizde de var. Onlar nasıl nereden çıktı bilmiyorum. Bizim Topkapı'daki Koine dediğimiz Orta Çağ Yunancası, o ayrı bir lehçe gibidir. Zengin o kitaplar orada. Fatih onu okumayı biliyor. O dili anlıyor. Böyle bir şehir var, bunu kalkındıracaksın. Ne yapacak? Önce kaçanları falan geri getiriyor. Ermeni nüfus getiriyor, yerleştiriyor. Yahudi nüfusa dikkat ediyor. İkinci Bayezid devridir ağırlık ama mesela Karayları getirdi Kırım'dan. Yahudi Türkleri. Karayköy'e. Karaköy değil mi? Oraya. Böyle şeyler yaptı tabii. En kolayı her paşaya bir mahalle veriyor. Sen buraya adam et diye. O cami yaptırıyor, hamam yaptırıyor, çarşı yaptırıyor falan derken hem bir gelir kendine hem de o mahalle kalkınıyor. İstanbul onun için Mithat Sertoğlu'nun tabiriyle paşalar şehridir. Yani semtlere paşa adıyla anılır. Çünkü işte paşalara tahsis edilen cami yerinin etrafını imar etmiş.
Hocam ağzınıza sağlık. Şimdi bir de son bir iki sorum kaldı.
Evet.
Özellikle son dönemi ve fetih sonrası dönem için çok spekülatif bir soru bu. Fatih Sultan Mehmet, Cem Sultan'ın tahta geçmesini istemiştir gibi bir varsayım.
Olabilir yani, onu kendine daha yakın görüyor diye. Çünkü öbürünü sevmiyor, çok açık. Sultan Bayezid öyle cahil bir adam değil. Mesela o Uygurca metinleri falan o okuyor. Bugün Uygurcayı doğru okuyan Türkolog yok neredeyse dünyada. Yani onun kadar okuyor. Böyle bir külliyat var kütüphanede. Kendine göre zevki var. Mutasavvıf adam, mistik bir adam. Cem'i Bayezid'i yakalayan şey Batı'ya karşı maalesef Cem'in rehin olması. Yani onun için en Endülüs'e de müdahale edemedi, İtalya'yı da ileri götüremedi. Bir de tabii Fatih bir komutan olan, marşal olan Gedik Ahmet Paşa ile kavgalı. Bu kavgadan dolayı. Birader kavgası çok kötü bir şeydir Osmanlı tarihinde. Hep duraklamaya, çöküntüye sebep olur. Onun için Osmanlı istemez. Dolayısıyla Cem ve Bayezid kavgası hanedanı bile rahatsız etmiş. Yani bir ikiz kardeşlerden birilerine sonra Cem ve Bayezid adı kondu. Yani Cem Efendi ile Bayezid Efendi Amerika'da yaşadı onlar. Kardeş katli, efendime söyleyeyim. Bunları istemiyor. Kimse sevmiyor. Sevmiyorsun ama katledilen kardeş Allah göstermesin senin kardeşin gibi değil. Felaket yani herhangi bir canlı şehzade bir takım muzur grupların etrafında toplanıp her an gayrimemnun vardır. İsyan çıkarmaları, hatta bir müddet sonra iç harbinde olması. Mesela Bayezid'le Selim'le Mustafa arasında çıktı. Ondan sonra Bayezid'le Selim arasında çıktı. Bey Kanuni harcamak zorunda kaldı çocukları. Şakası yok, torunlarla birlikte. Aksi takdirde devlet gider. Yoksa Kanuni çocuk kesmekten hoşlanan biri değil tabii.
Kimse böyle değildir zaten ama aldıkları sorumluluk.
Yani kimse yani. Efendim Hürrem kışkırtmış tabii olabilir ama Hürrem kendi oğlu için de aynı şeyi yapabildi mi? Hayır yani yapamaz. Mahvolmuş. Yani kadının sağlığında oğulları gidiyor, kavga ediyor falan. E, biliyorsunuz Valide Sultan olamadan öldü.
Hocam son sorum olsun bu da. Şeyi merak etmişler. Diyor ki Fatih son döneminde sarayda tamamen yalnız kalmış ve halktan kopmuştur. Aslında merak edilen şey halkla ilişkisi. Evet, asker onu çok seviyor, çok idol görüyor. Saray çok seviyor, entelektüeller çok seviyor. Halkla ilişkisi nasıldı?
Yok canım, halkla ilişkisi işte halk olduğu kadar. Bir Karaman halkı sevmez bizi, Osmanlı'yı. Hiç sevmezler. Menkıbelerde, şiirlerde falan yaşar bu hoşnutsuzluk. Sürüldüler onun için. Yani orada lüzumunuz yok diye yeni fethedilen Balkanlara sürüldüler. Konyalı dedikleri o. Ondan sonra e, şeyler sevmez. Tekkeler bilmem, medreseler hep karşı, bir sürü yazma var. Fatih'in sevmediği sadrazam methediyorlar mesela. Bu Mahmut Paşa'yı veli diye. Veli oluyor adam. Veli meli değil bir kere yani bir şeyin vaka bir papazın oğludur ama yani İslam'a uygun olmayan tavırları var. Adam yaktırmak gibi. Politikası itibariyle göçlere karşı sürgün metoduna, toprakların alınmasına karşı miriden bir şeye, miriye kazandırılmasına, tekkelerin falan elinden alınıp böyle şeylerle sempatik olmuş. Her zaman için büyük devlet adamlarının muarızları vardır. Yaşayanlar onu anlamaz değerini. Sonra anlarız.
Böyle popülist bir tavırla halkla iç içe falan filan gibi bir durumu yok değil mi aslında?
Yok canım, ne olacak? Kimse istemez öyle İçeride padişah gezer mi ya? Genç Osman yani ikinci Osman şık giyimi vazgeçti, sade giyiniyor diye Osman Çelebi diye adını takmışlar. Padişah dediğim böyle mi gezer diyor. Ya bizim milletin de ne olduğu belli olmaz. Mesela Rahmeti Rahman'a göre de çok şeydir. Rahşan Hanım son derece sade bir insandı, Ecevit'in eşi. Vay bu kadın nedir böyle giyimi, bir şey bulamıyor mu diye. Sanki kendisi milyoner şehir Milano. Yani altı üstü memur şehri. Başbakanın karısı böyle mi gezermiş? Pazara gidip fileyle mal mı alırmış? Bir kısmı bunu diyor, yapınca da işte böyle de şey olur mu diyor. İlla patır kütür gezecek. Yani bizim milletin ne istediği bilinmez. Onun için Latinlerin güzel lafı vardır. Vox populi vox dei. Halkın sesi hakkın sesi. Tanrıların sesi. Ama onların bir başka lafı daha vardır. Vulgus imperitum. Kitle cahildir. The mob is ignorant demek. Yani kitle cahildir. <laughs> Bu ikisinin arasında gidip geleceksin. Yani öyle bir millet değildir. Herkes illettir yani, onu bilin. <laughs>
Hocam çok teşekkürler. Sizi Onedio'da ağırladık. Fatih Sultan Mehmed Doğu'nun ve Batı'nın efendisi.
Onu kullanın. O lafı Bernard Lewis Adnan Adıvar için kullandı. Ben de oradan aldım. Yani niye dedim? Çünkü böyle bir nesil yetişmişti. Birinci harpte telef oldu onlar. Böyle bir nesil yetişti Türkiye'de. Onun kökü oraya kadar gidiyor, çok açık. Siz ne anlıyorsunuz bu Adnan'dan dedim. Adnan Bey onların hocasıydı. O sınıf hep dahi adamlarla doluydu. Yani sonranın büyük Türkologlarıyla. Biri de İrem Melikov Hanım. Her şeyi dedi çok iyi bilir, konuşur. Ne? Faust'la Goethe. Ha, ondan öğreneceksiniz. Ukala hepiniz. E, Almanca bilir hepsi, bilmem ne yani. Hepsi bilir. Öbürü İngiliz, o da bilir. Zaten yani gezinen takım İngilizler ne arıyor herif Oxford'dan sonra Paris'te, öbürü Viyana'da, öyleydi onlar. Tietze arıyor Viyana'dan sonra Paris'te bizim hoca, işte öyle okuyorlar. Efendim üç ölü üç diri dil bilirler onlar üniversiteye geldiklerinde. Mesela Bernard Lewis de hem İbranice hem Latince çok iyi bilirdi. Yani Batı dillerinde sayı yok artık. Arapça, Farsça falan şeyin üzerine Türkçe'ye. Bunlar ne alır? E, alır dedi. O dedi bu lafı. O dedi iki dünyaya da aittir ve ikisinin de efendisidir. Adnan dedi, he belonged to two world and master of the two world dedi. Çok önemli bir laf. Bu böyle kazıldı. Burada herkes tenkit ediyor adamı. Dili çok uzundur bizim milletin. Bilir bilmez. Yani anlamazlar, konuşurlar böyle. Kolay yaftalamaya meraklıdırlar. Cümlenin gerisini dinlemez. Adnan'a karşı böyle bir şey var. Kimi diyor ki Atatürk'ü niye bırakıp gitti diyor kızım. Bunu daha iyi anlıyorum.
Bunu daha iyi anlıyorum. Yani karı koca bu insanlar niye Atatürk'e küsüp gidiyorlar? Ayıp değil mi diyor. Ben anlarım bunu tasdik etmesem de. Küserse küser. Ama ben küsmezdim ben olsam o devirde. Yani anlamaya çalışırdım. Bir kısmı da zaten herife şey diyor. Pis ne olacak diyor. Ateist diyor. Yobaz takımı. Öbürü de diyor ki pis işte burjuva diyor komünistler. Hiç beğendiremiyor kendini. Yani bu Adnan Bey için ben hep kötü laf duydum. İyisini çok az duydum. Sonra baktım doğru düzgün bir adam. Bir de böyleleri dinleyince şimdi bu, bu kusura bakmayın oradaki altı tane hocanın hepsi de Türkofildir. Hepsi de çok derin adamlardır. Louis Bazin, Claude Cahen, Irene Melikov, Andreas Tietze, Bernard Lewis, bilir herkes. Bu adamların bey beyanatını ben buradaki altı yüz bin kişiye değişmem. Yani bizim okumuşların değerlidir benim için. Oradan uyanıyorsun tabii. Biraz dünyayı görmenin faydası bu oluyor. Ve düşündüm. Sonra baktım ki bir tradisyon yaratılmış Türkiye'de. Mesela arada da Katip Çelebi var. Nereden geliyor? Değil mi? Katip Çelebi'nin bilmem nenin bulunduğu muhitte bir Dimitri Kantemir var. Batı dili, Doğu dili biliyor ama herif ne arıyor İstanbul'da? Onların arasında yaşıyor, öğreniyor. Bu da on sekizinci asır. Onun için her zaman Türkiye'de böyle bir tazelenme olmuş Rönesans'a doğru. Fatih bunların babası yani. Çok önemli.
Evet.
Onun için üzerinde duruyorum. Hadi bakalım.
Hocam sizin sohbetinize tabii doyum olmuyor ama çok da
Evet. İstersen bunu da ilave edersin. Sonra bana metni verirsin, kullanırız.
olur, olur.
Hadi bakalım, gülü gülü.